Önce Selma Hanım'a verelim.
O olmaz.
Neden?
Bir keresinde bir arkadaşımızın düğünündeymişti. Gece hastaneye kaldırmak zorunda kaldık.
Alerjim var.
Bilmiyordum.
Çok normal. Afiyet olsun.
Cihangir, hanımefendiyi tanımıyoruz.
Selma Hanım yeni tasarımcım.
Memnun oldum.
Ben de.
Sizi daha önce görmedim galiba, değil mi?
Ben yeni başladım.
Mütevaziliğine bakma, çok yeteneklidir. Bizim kursa katılmıştı. Daha kurs bitmeden yakaladım, kaçırmadım.
Biraz aceleci davrandın sanki.
Cevheri görünce kaçırmayacaksın Mihran.
Neden acele ettiğini de anlatmak ister misin? Sen dur. Ben gidiyorum.
Bırak buna Selma karar versin.
Dur dedim. Selma. Selma.
Ne yapıyorsun Mihran? Rezil ediyorsun beni. İlk günüm işte. İlk günüm.
Selma.
Neler diyorsun ya? Neler yapıyorsun sabahtan beri? Niye? Sen bu değilsin Mihran.
Biliyorum. Ben de biliyorum. Ama korkuyorum. Kaybetmek istemiyorum. Gideceksin diye, benden uzaklaşacaksın diye ödüm kopuyor.
Neden?
Geçmiyor çünkü. Hala canım yanıyor. Seni çok seviyorum.